Sana HomekoWorld oynamak yakışır.
Evet, herkese selamünaleyküm dostlar. Yepyeni bir HomekoWorld videosuyla karşınızdayız. Bugün ne yaptık? Önce onlardan bahsedelim. Sonra da VS turnuvası hakkında biraz bilgi verelim. Öncelikle Dragon'umuzu aldık. Dragon'umuz geldi. Biraz fazla NP var. Karus olduk. Sonra Rep 20 yaptık çarı. Yani gerçekten inanılmaz mutluyum yani çarı Rep 20 yaptığımız için. Şöyle bonuslarını da göstereyim size, rap bonuslarını şu şekilde. Çok çok fark ediyor. Yani biraz çok zor ama gerçekten kastığınızda değiyor yani. Kanser oluyorsun, uğraşıyorsun, slotlarlayanlar oluyor. Ama bu oyunda cilvesi bu. Slotlarlamadan olmuyor yani. Rahat rahat kimse kimseye kolay ekmek yedirmiyor açıkçası. Biz de bayağı bir uğraştık. Biraz eks tüpü yardımı da aldık tabi. Onun sonucunda çok şükür olabildik yani. Sonunda Rep 20'miz olduk. Bu dertten de kurtulduk. Onun harici bugün artık cumartesi oldu zaten. 1 vs 1 turnuvası var akşam 9'da. Herkesi bekleriz. Rogi Asas varıyor. Yayında. Bol çekilişli. Şunları kırarak başlayalım. Sonra kutu upgrade'e geçelim beyler. Şöyle 500-500. Çok birikmedi ama tek çarımız olduğu için öyle idareten kıralım. Daha yeni map'ten çıktık. Mage oynadık biraz. Onun PK videosunu da atacağız zaten. Şöyle ama bir şey at. Aa. Lan sıfır çekmek be. Ana. Şöyle 6 turlu kaldı. Hı, Aragonit at. Güzel. Lan yaktı yaktı gitti. Son turlarda attı ya. Tak dedik. Buradan Tiger'a basacağız sadece. Diğerlerine basmayacağız dostlar.
Şuraya koyalım. Dostlar, exp kasmak isteyen arkadaşlarım lütfen kesinlikle MS'leri çöpe atmasın. Girip hepsini kessin yani gerçekten. Benim size dost önerim. Çünkü güzel exp tüpü atıyor. Çöpe atmayın. Şuradan hemen şey yapalım ya. Şuradaki kutularımızı alalım. Şunları bir kıralım. Biraz daha kutu vardı. Üstümüzü başımızı bir düzeltelim, hemen geliyorum. Evet, geldik dostlar. Hemen önce şunlarla başlayalım. Ya bunları da şey için kırıyorum ha, belki şunlardan atar diye kırıyorum. Biliyorsunuz artık kruvazlar metada, onun için mitriller pek bir şey etmiyor. Şöyle Boosted Crimson. Bunu da kapatacak bir şey yok ya. Şu klimayı şöyle bunları kırarak başlayalım. Aha, kruvaz aldık mı? Herhalde buna ilk defa kruvaz alıyoruz. Yani ben genel olarak ilk defa <laughs> kruvaz alıyorum açıkçası. Aha, bir kruvaz daha. Sonuncuyu da kıralım. Sweet şimdi şunu da kapatacağımız bir şey. Nebiroslar var. Nebirosları kapatıyoruz. Undefleri şöyle kapatıyoruz. Başka kapatacak bir şey yok zaten. Görmedik bir zindan. Bizim de hakkımız değil mi? Bakacağız. Bunlar neyse, onları en son kıracağım. <clears throat> Lipipiram. Yarın ve video çekmeyi düşünüyorum VS'de. Bakalım rakiplerimiz kim olacak, nasıl bir video olacak. Çekersem hep beraber görürüz dostlar. Hemen şunlara da geçelim.
Kill quest, kill quest. Yine kill quest. Yine Mage Krowaz. Kill quest sonuncusu. Kill quest. Yoksa bunu kıralım. Tek tek atmadık mı Azagai'ye? Şak. Moonlight Fragment. Dostlar, şu bankamızda vardı zaten. Şöyle üstümüzü başımızı düzeltip hemen geliyorum. Evet, geldik dostlar. Son olarak şöyle upgrade'imizi de yapalım. Ondan sonra da PK videosu olacak zaten. Şöyle başladık. %70 ile yakmayız herhalde be. İyi. Bir bal daha attık. Sonra göğüslüğü attık. Yakmayız herhalde. İyi. Nerenin o işi? Allah. Sen artı 5'sin o zaman. Güzel. Blessing. Blessing 7. Şuradan güzel bir 7 geçsin de 8 atalım ya. Bu da yanarsa Krowaz atacağım. O zaman 6 oldun sen %51 ile. Evet, güzel. Ne atalım? Şu Windforce atalım. Diyet Windforce. Severiz. Senin ölüm hakkın geldi. Güzel, bu da geçti. Şöyle round'dan devam edelim. O zaman Tiger 8'imiz hayırlı olsun.
Windforce en son basacağım ya. Fire Rain. Şunlar para ediyor mu ya? Krowaz Magi Gauntlet diyelim mesela. Gauntlet artı altısı 145M. Helmet. Helmet. Şuna onlar o zaman bakayım. Bunları pazara atalım ya. En azından exp kasarken çok para kaybettik. Biraz biraz telafi edelim. Şunları 8'e atalım. Aha. God Blessing 8 hayırlı olsun. Arkasından Raum'umuz da yok mu? Peki. Birden. Olsun güzel ama God Blessing bastık. Satarız God Blessing ya. Dostlar ne dediniz o işe? Bunu koyarız pazara satarız. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi oyunlar.
Vur. 60 vurdu solu devam et 2'ye. Vur. 60 vurdu sağlı koş kanka. Mobun altına durdurma. Bilediğim yere. Sol solu mece doğru. Meteor 2 devam et. Meteor. Vur. Hemen Inferno sağlı oraya doğru. İptal atma geri gel. Z bas tekle.
Geri çık bir daha. Geri çık, geri çık, geri çık.
Geri gel. Tamam iyice çık. İyice çık, iyice çık, iyice çık, iyice çık. Sol okçunun üstüne doğru koşacaksın kanka. Geri gel. Presi feresini at. Tamam. Dön şimdi sola koş kanka. Bilediğim Hamza'nın kafasına atmış. Vur. Direkt sağa koş kanka. Inferno. Dön sola Inferno. Vur. Hemen staff'tan geri gel. Power staff'la çık geri. Durma. Meteor dön. Vur. Meteor vurdu koş. S45. Vur. Z bas tekle Ice'dan sonra. Tekle onu 80'le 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 geri gel. 80'le inan onu. Alacağım ben geri yere düşerse. Gel geri geri gel geri gel. Pres'e taşıdım duvara doğru.
Beni çeksene sonra.
Sola doğru bana gel kanka ben alacağım onu. Gel bana.
Guard'a çıkarabilirsiniz kanka, işi yapıyor.
Bana gel. Evet guard vardı unuttum. Sol, bas guard. Sol 60 koş. Vur. Ma yürü. Geri gel sağdan gel.
Bizim ton.
Sağdan gel. Gel sağdan gel sağdan.
Beni al, beni al.
Bekledim. En sağdan gel kanka.
İşte.
Şu sağ sağ. Geri gel bizim Tom Meç gördün mü? Geri gel. İki aldım. Bizim Tom Meç'e dön 60. Vur. Hemen Inferno at kafasına. Benim canıma çıktı. Bitti mi?
Taş var bende. Evet.
Bire geçtim. O yukarıya niye kapatmış Hacı ya?
Kanus bayağı var bu arada kanka.
Kapatmamış ya. Ben oradan geçiyorum.
4 kulede de oynayabilirsin.
Sağlı sağlı en sağa vur. 60 vurdu koş bizim ton doğru durma. Durma durma. Savaş kafandakine durma. İleri mage'e doğru durma. Soldan devam et kanka. Koş koş sağlı bilediğim yere durma durma devam et oraya doğru. Ferri 60 durma devam et mage'e bize gelecek 60 vur. Hemen en sola koş okçuya meteor vur. Hemen Inferno at vurdun yere. Inferno at vurdun yere. Aysar'a bizim tona dön. Vur Ays bizim tona. Mage'e. Kafana safadara geri çık. Kafana safadara geri çık.
Mete 3 Nova atabilir miyiz lan acaba?
Gel bana doğru. Yan belki denese kolum.
Deneyelim mi?
Müco seni aldım.
8 aldım bana doğru gel. Bana doğru.
Müco kaç buradan?
Alayım mı sizi?
Ne yapıyorsun amına koyayım ya?
Gel gel aldım sizi. Gel aldım sizi gel.
Tepeye zıplar mı senin mi?
Dönüz oraya 60 aynı vur.
Ay vurursun herhalde orayı. Biliyorsun geri gel. Çok güzel. Dön sol onları tona doğru meteor. Vur. Meteor vurdu arkası koş Inferno. Ton at kanka. Ton at.
İki kişi bir yan deneyelim mi kanka?
Tamam. Biri sen biri İlker.
Onda. Tamam, ikimiz İlker 45'e atacağız kanka, biz onlar 60'a kadar, ona göre ayarla.
Tamam.
Düşmezse düze döneriz. 2'yi tutuyorum bekliyorum.
3 bile deneyebiliriz kanka. Demek çok yüksek ya. Birini daha versene sen ona.
Tamam ben döndüm. Ben döndüm.
Tamam, 3 bir deneyelim bu şekilde.
Tamam.
Evet.
Kanka sağ tarafa baksana. Sağdaki guard Rubur bak. Rubur'un soluna doğru.
Evet.
2'ye atlayıp meteor hazır. Atla vur. Hemen koş 60. Vur. Hemen koş arkasına Inferno. Vur. Tamam kalk gel.
Düşmedim.
Kalk gel kalk gel.
Ama atamadık ya.
Basamadım. Kanka bir yavaşla. Yürü duruma göre çifteceğiz. Yürü duruma göre çifteceğiz. Yürü yürü duruma devam et. Solu solu gel. Solu solu ağaca doğru yürü. Ağaca doğru sol çapraz yürü. Ağaca doğru solu solu çapraz yürü arkanda var. Durma.
Çift.
Çapraz yürü. Çiftle kanka at, karşına 60 sollu mece doğru. Vur. Arkasına doğru koş kanka ileri durma. 60'a devam et. Sol duvara doğru 60. Vur. Hemen devam et arkasına.
Arkasında ırk var.
Koş meteor oraya.
Koş koş restore sil.
Koş koş durma. Pot bas yürü kanka. Meteor durma. Hazır. Vur.
Sana sikeyim vur.
Besmele çekecektim çekemedim pardon aslında.
<laughs> Abi amına koyayım.
Allah çarpsın bacağımı sallıyorum şu an Tonat.
Eyüp'te kaldın.
Harbi lan.
Vay Allah.
Kanka öyle.
Reklamcılığı unuttum amına koyayım.
Vay Allahsız vay. Tövbe.
Kanka ananı sikeyim. Daha iyi yemek yedim biliyor musun? Of. Benim metabolizma bayağı hızlı çalışıyor.
Afiyet olsun.
Çek Mehmet.
O zaman
Alacağım alacağım. Aldım. Müs yaptım.
Aldım alttan kanka.
Direkt taşın sağı var.
Direkt sağdan onlara torna direkt 60 adım at sollu. Vur. Hemen Inferno at bir de oraya kanka. Attın gibi oraya doğru koş sağdan 4 kişi geliyor. Düz devam et dümdüz yürü dümdüz yürü. Dön sağ 4'e meteor. Vur. 4'e meteor vurdun geri gel. Geldiğin yere doğru çık. Geldiğin yere doğru geri çık durma. Arkana Ice 45 dön vur. O korkacak kanka Ice 45'e bile. Sağdan gel şimdi. En sağlı gel durma tozunu basarak. Durma durma. Mana şart hazır. Bas mana şart. Sola 62. Dön sola 60 koş kanka durma devam et. Z bas tekle.
Hah.
Arkasına 60 adım at. Vur. Hemen bizde hepsi geri gel.
Lan var ya iyi tuttu ha.
Z bas tekle Vigos'u. Yürü sağ sağ. Sağ çapraz yürü. En sağ bire gel sola döneceksin. En sağ bire doğru yürü kanka. Ferik 5 sağlı vur. Ferik 5'i vurdun oraya. Geri gel sol içeri vuracaksın. Geri gel. Geri gel geri gel geri gel geri gel. Solda gel kanka. Sol içeri doğru gel meteor. Vur. Sol içeri meteor vurdu. Sağ 60 dön vur. Yaparsın lan Mehmet.
çok iyi lan. Hadi lan Artez ya.
Vurdum.
Teke gittim ya.
Tık geç döndü kanka.
Biliyorum.
Aynen bir saniye.